Adı bile şiir gibi. Tenders. Ben de tavuk satıyorum, onlar da. Benimkisi niye onlar gibi olmuyor Allah'ım? Ah yavrum, ah. Sen de bir tenders olabilirdin. Olabilirim de. Olabilirim de. Ben de bir tenders olabilirim de. Nerede yanlış yaptık be evlat? Sen bir tenders değilsin. Sen sadece basit bir göğüs etisin, göğüs. Affet beni evlat. Yapamadım. Affet beni. Nerede yanlış yaptık? Herkes tenders olmayı hayal eder de tenders olunmaz ki. Tenders doğulur.
Yardımcı olabilir miyim?
Ya şey diyecektim. Abi hiç sizin bu tendersların içinden kötü çıktığı olmuyor mu?
Bizim standartlarımız yüksek efendim. Özel kaplama, özel fritöz. Tavuklarımızı 12 saat marine ederiz.
12 saat. 12 saat. Ben hemen geliyorum. Kimse sana suç senin değil demedi. Ama ben diyorum. Suç senin değil, suç bizim. Sana saygımız yok ki. Sana gerekli zamanı tanımıyoruz ki. Ama olsun be tavuk. Çıtır olmasan da, tenders olmasan da bizim tavuğumuzsun sonuçta. Ne yapalım? Biz de böyleyiz işte. Hepimiz tenders gibi olmak isteriz bazen. Altın gibi parlayan, çıtır çıtır, herkesin sevdiği. Ama sadece tavuk oluruz genelde. Düz, sade, pek de ilgi çekmeyen. Ben Ferit, gizli bir tenders hayranından sevgiler.